Evet arkadaşlar, çok bol miktarda kaynak suyu var burada, bakınız. Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. 2300 metrekarelik bir tarladayız. Yani daha doğrusu arsadayız. Burası arsa. Köyün hemen üst kısmında dümdüz bir yer. Ve Gönen manzaralı. Gönen de karşımızda. Gönen de karşımızda. Karşıda bir tane de çiftlik var. Bakınız, Gönen'i karşıda görüyorsunuz. Gönen manzaralı, havadar bir köyün üstünde. Meraya cephe bir yer arkadaşlar burası. 2300 metrekare dümdüz yer arkadaşlar. Bakınız 2300 metrekare yer. Şimdi drone da havadan görüntüleyeceğiz. Arazinin yaklaşık 600-700 metresi imar sınırları içerisine giriyor. İmar sınırları içerisine giriyor. Yani ev yapabilirsiniz buraya. İki katlı imarlı alan bölümüne. Köyün kenarında 2300 metrekarelik arsa. Evet, arazinin üst kısmına çıktım, bakınız. İşte resmi yol, kadastro yolu burası arkadaşlar. Kadastro yol hemen burada. Ve buradan ormana doğru, meraya doğru yol gidiyor arkadaşlar. Ve suyu da var arazinin üstünde. Bol miktarda kendi suyu da var arkadaşlar, bakınız. İşte sulak bir bölge. Evet arkadaşlar, çok bol miktarda kaynak suyu var burada, bakınız. Akıyor bu, arazinin içinden geçiyor bu su. Bak, bataklık zaten burası gördüğünüz gibi.